Evet arkadaşlar, 3. soruya geldik. 3. soru biraz daha detaycı bir soru. Dikkatli olmamız lazım. 64 tane sayfayı arkadaşlar üst üste koymuş ve ortasından bükmüş. Yani aslında toplam 128 sayfalık bir defter oluşturmuş. 120 sayfalık bir defter oluşturmuş ve bunları numaralandırdığını söylüyor arkadaşlar. Ve en üstteki bölüme 2 üzeri 0 demiş. Sonra 2 üzeri 1 demiş. Sonra 2 üzeri 2 demiş. Yani bu şekilde ilerletiyor. Yani 1 demiş, 2 demiş. Biz direkt 2'nin kuvvetleri şeklinde yazdık. Arkadaşlar bizim tam ortadaki o 4 tane, ortadaki o 2 sayfayı ve onun öncesini ve sonrasının bulmamızı istiyor. Bunları çarpmamızı istiyor. Yani ortadaki 4 sayfayı bulmamız lazım. Ortadaki 4 sayfayı bulmamız lazım. Hemen bakalım. Arkadaşlar bu 128 sayfanın 64'ü sol tarafta, 64'ü de sağ taraftaki yapraklar. Her yaprakta 2 sayı vardır. Yani bir yaprakta 2 numara bulunur. O zaman 2 üzeri 0 ve 2 üzeri 1 birinci yapraktadır. 2 üzeri 2 ve 2 üzeri 3 ikinci yapraktadır. Biz arkadaşlar bu şekilde düşündüğümüzde o zaman 64 tane yaprağın 64 ile 2'yi çarparsak 128. 2 üzeri 0'dan başladığına göre tam ortadaki yaprağın sol tarafı bizim 2 üzeri 127 olması lazım. Tam ortadaki defterin sol tarafındaki yaprak normalde 64'ün 2 katı 128 ama 2 üzeri 0'dan başladığı için, yani bir tane eksikten başladığı için ortadakinin 227 olması lazım. 227'nin bir öncesi 2 üzeri 126'dır. 227'nin sağ tarafı 2 üzeri 128'dir. Onun da arkası arkadaşlar 2 üzeri 129'dur. Bu şekilde numaralandırma yapmış. Bu 4 sayının çarpımını istiyor bizden arkadaşlar. Tabanlar eşit, üstleri toplayacağız. Toplayalım. 126 ile 129'u toplarsak şöyle yapalım. Bu şekilde birbirine eşit sayılar yakalarız. 255 yapar. 255'te burası 510 yapar. O zaman arkadaşlar bizim cevabımız 2 üzeri 510 olması lazım. Şıklara bakalım. Dörtlü ve sekizli vermiş. Yani bize tabanı değiştirmemizi istiyor. A şıkkına bakalım. 4 üzeri 260 demiş. Üstün üstü yapacağız. 4'ü 2 üzeri 2 yazdım. Üzerinde de 260 var. Çarparsak 520 yapar. O zaman A şıkkı değil arkadaşlar. A şıkkı iptal. B'ye bakalım. 4 üzeri 255 demiş. 4 üzeri 255. 4 dediğimiz sayı yine bizim 2 üzeri 2 şeklinde tabanı değiştireceğiz. 255. Üstünü üstünü çarparsak arkadaşlar 2 üzeri 510 yapar. Bakın bulduğumuzla eşdeğer olduğu için biz o zaman burada cevabı B olarak bulmuş olacağız. Dediğim gibi biraz daha detaycı bir soruydu ama dikkatli olduktan sonra hallederiz. Şimdi geldik dördüncü soruya. Dördüncü sorunda biraz Türk kalabalığı var. O kalabalıktan kurtulmamız lazım. 4'e geldik arkadaşlar.
Tamam, fotoğrafla ilgili bir soru. Fotoğraf çekerken net olarak görebildiğimiz en yakın nesne ile en uzak nesne arasındaki mesafe net alan derinliği demiş. Teknik bir bilgi vermiş. Ortada arkadaşlar bir ağaç var ve o ağacın o kırmızı olan alttaki bölgede net alan bölge diyor. Yani orası net alan derinliğiymiş. Bakalım. Volkan fotoğraf makinesine kök 180 metre uzunlukta bulunan bir ağaca göre fotoğraf makinesinin net alan derinliğini ayarlamıştır. Arkadaşlar kök 180 dediğimiz sayıyı önce biz bir kurtarmaya çalışalım. Kök 180 36 çarpı 5'tir arkadaşlar. Kök 36 çarpı kök 5'tir. Kök 36 kurtuldu 6 diye. Yani 6 kök 5'tir. Yani fotoğraf makinesi ile ağacın arasındaki mesafe 6 kök 5 metre. Bunu bulduk, yazdık. Birinci ifade diyor ki, birinci nokta olan ifadede net alan derinliği makine ile netleme yapan ağaç arasındaki mesafenin yarısı kadardır. Net alan derinliği. O zaman 6 kök 5 değil miydi bizim mesafemiz? 6 kök 5'in yarısını bulacağız. 6 kök 5'i 2'ye bölersek arkadaşlar köklü sayılarda bölmede dıştakiler dıştakilere bölünebilirdi. 6'yı 2'ye böldüm 3 kök 5. O zaman arkadaşlar bizim o kırmızı olan bölge 3 kök 5 metre. Kırmızı olan bölge 3 kök 5 metre. Tamam, devam edelim. Netleme yapılan ağaç ile fotoğraf makine arasındaki mesafe, netleme yapılan ağaç, evet ağaçla fotoğraf makinesi arasında kalan bölge net alan derinliğinin 3'te 1'i kadardır. 1 bölü 3'ü kadar. O zaman 3 bölü 5'i 3'e bölersek, çünkü bunun 3'te 1'i kadarmış. 3 bölü 3 kök 5'i 3'e bölersek 3'ler sadeleşti. Kök 5 metre. Yani arkadaşlar şu ağacın sol tarafı, ağacın sol tarafındaki o kırmızı bölge kök 5 metre. Burası toplam 3 kök 5'ti. 3 kök 5'ti. O zaman şu dışarıda kalan sağdaki bölgede 2 kök 5 metre olacak. Yani soldaki bölge kök 5 metre. Kırmızı bölgenin ağaçla olan mesafesi sol taraf kök 5 metre. Sağ tarafta 2 kök 5 metre. Buraları da bulduk. Tamam, bizden ne istiyor şimdi? Buna göre net olan bölgede yer alan bir nesne ile fotoğraf makinesi arasındaki uzaklığın metre cinsinden alabileceği değerlerin en küçüğü ve en büyüğü. Tamam arkadaşlar, bulalım. Şimdi bizim o zaman ağaçla olan mesafemiz 6 kök 5'ti. O zaman ağaçla soldaki bölge 1 kök 5'ti arkadaşlar. O zaman bizim o kırmızı bölgenin başladığı mesafe 6 kök 5'ten 1 kök 5'i çıkartırsak, 6 kök 5'ten 1 kök 5'i çıkartırsak 5 kök 5 metre. O zaman benim en yakın olarak 5 kök 5 metreyi almam lazım. Çünkü toplam 6 kök 5'ti. 1 kök 5 o kırmızı alanın ağaçla olan mesafesi. O zaman o solda kalan, yani net olmayan bölge 5 kök 5 metreye kadar net çekemiyoruz. 5 kök 5'ten sonra net çekmeye başlıyoruz. Bir de maksimum tarafına bakalım. Arkadaşlar o kırmızı bölge zaten 3 kök 5'ti. Burası da mavi bölgede 5 kök 5 ise 5 kök 5 artı 3 kök 5 eşittir 8 kök 5. O zaman arkadaşlar ben 5 kök 5 metre ile 8 kök 5 metre arasındaki mesafeleri net çekebiliyorum. O zaman 5 kök 5'i bir bulalım. Arkadaşlar yine yaklaşık değerle ilgili bir soru. 5'i içeriye atacağız. 125 yapar. Yani ben kök 125'ten daha fazla olan tam sayılardan başlayabilirim. Tam kareleri hatırlamaya çalışalım. 11'in karesi 121'di. Demek ki ben 11'i geçmem lazım. O zaman ben en az 12 metreden başlamam lazım. Dolayısıyla A ve B şıkkını elemiş olduk arkadaşlar. Maksimum ben 8 kök 5'e kadar, 8 kök 5 metreye kadar net çekebiliyorum. 8'i içeriye atalım. 64, 64 kere 5 320 yapar. O zaman ben maksimum 3 kök 320 metre mesafeden çekebiliyorum. Kök 320 18'e yakındır. Demek ki 18'i alamıyorum arkadaşlar. Çünkü 18 bizim mesafemizi geçiyor. O zaman ben en fazla 17. metrede, tam sayı olarak en fazla 17. metrede yakalayabiliyorum. Dolayısıyla bizim cevabımız 12 ve 17 olan yani C şıkkı olur arkadaşlar. Bunda dediğim gibi biraz Türkçe kalabalığı var ama yine güzel ve detaylı bir soru. 5'e geçelim. Evet, 5 arkadaşlar olasılıkla ilgili bir soru. Biraz daha kolay bir soru ama yine dikkatli olmakta fayda var. A marka kalem 12 lira, B marka kalem 10 lira, C marka kalem 15 lira. Tamam. Diyor ki Duru'nun satın aldığı kalemler arasındaki rastgele seçtiği bir kalemin A marka olma olasılığı B'den fazla, C'den az. Demek ki A marka olma olasılığı ortada olacak arkadaşlar. B'den fazla diyor. O zaman A'nın olma ihtimali B'den fazla, C'den de az. O zaman ihtimaller bu şekilde sıralanacak. Ve toplam diyor ki arkadaşlar 10 tane kalem alacak. 10 tane kalem almış. Bu iş için en az kaç lira ödememiz lazım? O zaman arkadaşlar biz pahalı kalemlere daha az vermemiz lazım. Daha az sayıda vermemiz lazım. En fazla C markadan almış. C bizim en pahalı kalemimiz. O zaman biz C'yi mümkün olduğu kadar az tutmamız lazım. Mesela ben C'ye 4 desem, bunların da yani 3'ünün toplamını 10 yapacak şekilde ayarlamam lazım. 3'e 3 olsa toplam 10 oldu ama 3 3'ten büyük olmaz. Buraya 4 yapsam, 4 4 2 yapsam 4 ile 4 eşitlendi. O zaman demek ki ben C'yi 4'ten biraz daha büyütmem lazım. O zaman C'yi 5 demem lazım. Sonra A marka kalem arkadaşlar ikinci bizim kalemimiz. O zaman ben A'yı da az tutmam lazım. Yani ben şöyle yaparsam yanlış yaparım. 5 tane C'den aldım. 4 tane A'dan aldım. Bir tane B'den aldım. A'yı fazla aldım. Ben peki şöyle yapsam daha az, daha tasarruflu olmuş olmaz mıyım? A'dan 3 tane alayım, B'den 2 tane alayım. Çünkü A markamız arkadaşlar bizim biraz daha pahalı kalemlerimiz. O yüzden biz A'yı mümkün olduğu kadar az tuttuk. Şimdi bunları fiyatlarıyla çarpacağız ve işi bitireceğiz. A marka 12 liraymış. 3 tane aldık. 12 çarpı 3 36 lira A marka için verdik. B marka 10 liraymış arkadaşlar. 10 çarpı 2'den 20 lira buraya verdik. C marka kalemler 15 liraymış. 15 ile 5'i çarptık. 75 lira da bunlara verdik. Bunların hepsini toplayalım. 75 36 daha 111, 20 lira daha. Toplam 131 lira para vermiş olduk. Yani arkadaşlar cevabımız Bursa'nın B'si oldu. Peki 6'ya geçelim hızlı bir şekilde. 6 da evet yine güzel bir soru. Hemen tabloyu çizmeye çalışalım hızlı bir şekilde. Sayıları yazalım arkadaşlar önce bir yandan. 27, 28, ortada 36 var. 88 ve 60. Soru bize diyor ki yukarıda asal sayının tanımını yapmış. Ortadan okuyorum arkadaşlar. Bu tablodaki sarı renkli karelerin içine birer doğal sayı yazıldıktan sonra mor renkli karelerin içine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerin içinde yazan doğal sayılarıyla aralarında asal olacak şekilde iki tane asal sayının çarpanı ve en küçük olacak şekilde doğal sayı yazmamızı istiyor bizden. Şimdi o zaman arkadaşlar ben 27'nin asal bölenlerini bir 27'yi ilgilendiren boş kutulara yazayım. 27'nin arkadaşlar asal böleni 3'tür. O zaman buraya 3 ve buraya 3. Yani buralara 3'ler gelmeyecek. Asal sayılardan buralara 3'leri alamayacağız. 28'in arkadaşlar asal bölenleri 2 ve 7'dir. O zaman ben buraya 2, buraya da 7, aynı şekilde buraya da 7 çarpanlarından yakalayamayacağım. Bunları alamıyorum. 36'da arkadaşlar çarpanlar, asal çarpanları 2 ve 3'tür. 2 ve 3 burada var zaten. Tekrar yazmam gerek yok. 2 ve 3'ü buraya yazamam. Buraya 3 yazamam. Buraya 2 ve 3 yazamam. Şu an yazamayacaklarımızı yazıyoruz arkadaşlar. 60'ın asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir. 2, 3. O zaman buraya 5 de gelemez. 2, 3. Buraya 5 de gelemez. 88'e de bakalım. 88 arkadaşlar asal bölenleri, asal çarpanları 2 ve 11'dir. Buralarda 2 var zaten. O zaman buraya 11 koyamam. Buraya da 11 koyamam. Şimdi neler yazabileceğimize bir bakalım. O zaman ben buraya arkadaşlar 2, 3 ve 7 yazamıyorum. Dolayısıyla hangi asal sayıları alabilirim burada? 5'i alabilirim ve 11'i alabilirim en küçük olarak. İki asal sayının çarpımı diyor. O zaman 5 çarpı 11, ben buraya o zaman 55 yazabilirim arkadaşlar. Üstteki mor bölgeye 55 yazabiliyorum. Buraya geldim. Burada 2 ve 3'ü kullanma hakkım yok. Diğer asal sayı, en küçük asal sayılar 5 var sonrasında ve 7 var. O zaman 5 kere 7 35. O zaman ben buraya arkadaşlar 35'i kullanma hakkım var. Buraya geldim. 2'yi kullanamıyorum. 3'ü, 5'i, 7'yi kullanamıyorum. 11 ile 13'ü kullanırım. 11 ile 13'ü çarparsam 143 olur.
O zaman bu bölgeye ben 143 yazabilirim. Buraya geldik arkadaşlar. 2, 3, 5'i kullanamıyorum. 7 var elimde. Bir de 13 var. 13 ile 7'yi çarparsam 91'i kullanabilirim. O zaman ben bu bölgede de toplam bu bölgede 91 yazmam lazım. Bu sayıların toplamını istiyor bizden. Toplayalım. 55, 35, 91 ve 143. 14 elde var 1. Kaç yaptı? 324 mi yaptı? 324 yaptı. Evet. Yani arkadaşlar cevabımız Bursa olarak karşımıza çıktı. Burada da yine asal sayılarla ilgili bizi aslında biraz eğlendiren bir tablo gibi, eğlendiren bir bulmaca sorusu gibi sormuş. Bunu da bu şekilde çözdük. 7'ye geldim.